Her güne bir teselli programında Risale-i Nur'daki teselli bölümlerini okuyorduk. Bugün birkaç paragrafla daha devam ediyoruz. Dünya misafirhanesinin safasını çok gördüm. Azıcık cefasını görsem yine şükrederim. Evet, yani burası bir misafirhane ve çok büyük nimetlere sahibiz. Mesela var olma nimeti gibi, canlı olma nimeti gibi, insan olma nimeti gibi, sağlık nimeti gibi, akıl nimeti gibi pek çok eşsiz nimetlere sahibiz. Dolayısıyla sefa içerisindeyiz aslında. Fakat çok küçük bazı musibetler oluyor. Sağlıkta küçük bozulmalar olabiliyor. Allah'ın verdiği rızıklarda hafif daralmalar olabiliyor. Bu bize cefa gibi geliyor. Bu cefayı da yine şükretmek lazım. Yani şöyle düşünmek gerekiyor. 99 tane elmas vermişler. Bir tane de cam parçası vermişler. Elmaslara bir şey olmamış da cam parçasını geri almışlar. Bu kişiye gene şükür düşer. Çünkü o elmasları da hak etmiş değildi. Onlar hediyeydi. 99 hediye elmas alan birisi cam parçasını benden geri aldılar diye isyanı basarsa çok nezaketsiz bir durum olmuş olur. Dünyanın çok lezzetlerini, nimetlerini, ferahlıklarını görüyoruz. Sayılamayacak kadar çok. Fakat azıcık cefa görüyoruz. O cefaya bakınca da üzerimizde hiçbir nimet yokmuşa getiriyoruz. Psikolojimizi açıp böyle bir kağıda dökseler üzerimde hiçbir nimet kalmadı gibi böyle arabesk bir cümleye dönüşme ihtimali olan bir mana çıkabilir. Halbuki böyle yapmak hakperestlik olmaz, vefa olmaz, kıymet şinaslık olmaz. Allah'ın verdiği şeyleri görmek, onlara karşı kör olmamak gerekir. Yine Risale-i Nur'lardan okumaya devam ediyoruz. Teselli konulu bölümlerden. Sair teellümat-ı ruhaniye ise sabra, mücahedeye alıştırmak için Rabbani bir kamçıdır. Çünkü emn ve yesin vartasına düşmemek hikmetiyle havf ve reca muvazenesinde sabır ve şükürde bulunmak için kabz bast halleri celal ve cemal tecellisinden intibah ehline geçmesi ehli hakikatçe medarı terakki bir düsturu meşhurdur. Evet, Cenab-ı Allah'a doğru bir yolculuk yapıyoruz. Terakki etmek istiyoruz. Fakat karşımızda bir tehlike var. Yani yolumuzun bir tarafında emniyet duygusu, bir tarafta da ümitsizlik. Mutlak emniyet ve ümitsizlik. Bunlar yolculuğu sekteye uğratan şeyler. İnsan ahiretinden, durumundan %100 emin olamaz. Ben cennetlik bir insanım diyemez. Bu çok büyük bir hata olur.
Yani mutlak emniyet büyük bir yanlıştır. Fakat yeis de büyük bir yanlıştır. Benden adam olmaz, ben kesin cehennemliyim, benden başka da bir şey çıkmaz gibi buna da ümitsizlik diyoruz. Halbuki yolculuk bu ikisi arasında bir yerde yapılır. Yani ümidini kaybetmeden ama emniyet durumuna da düşmeden. Buna havf ve reca arası da demişler Sufiler. Kur'an-ı Kerim'in aslında bir ortaya koyduğu bir dengedir. Onlar ne güven içerisindedirler ne de emniyet içerisindedirler. Bu arada bir yol tutturmuş giderler. İşte musibetler bizi bu dengeye sevk ediyor. Hiç musibet olmasaydı, hiçbir sıkıntıya uğramasaydık, her güzellikler içerisinde ilerliyor olsaydık sürekli, bu zamanda emniyet duygusuna kapılabilirdik. Rahatlığa kapılabilirdik, rehavete kapılabilirdik. Allah bizi seviyor ki bu kadar nimet arka arkaya gönderiyor. Demek ki bizim Allah katında yüksek bir değerimiz var. Bize ahirette hiçbir şey olmaz gibi bir yanlışa kapılabilirdik. Hep sıkıntı olsaydı da öyle olurdu. Yani ömrümüz sürekli musibetlerle örülü olarak geçse, dünyada nimet namına hiçbir şey olmasa bu sefer de insan yese düşer. Yani dünyada bile bu kadar sürekli acı çektiren bir Cenab-ı Allah ahirette de demek ki bizi kim bilir neler bekliyor düşünürdü. Fakat hayatın yer yer nimetlerle, yer yer musibetlerle karşımıza çıkması aslında bir denge noktasını bize işaret ediyor. Hiçbir zaman yese kapılmayalım diye nimetler, hiçbir zaman mutlak emniyet durumuna düşmeyelim diye musibetler gelerek bizi bir dengede tutuyor. Bu işte terakki dengesi, yükselme ve ilerleme bu dengeyle birlikte devam ediyor. Bu okuduğum bölümde teellümat-ı ruhaniye, yani ruhi acılar, psikolojik acılar, ruhi hastalıklar, ruhi sarsıntılar diyelim. İnsanı sabra ve mücahedeye alıştırmak için Rabbani bir kamçıdır dedi. Yani sabır büyük bir fazilettir fakat buna alışmak gerekiyor. Mesela hayatında hiç canı sıkılmamış birisi sabra da alışamaz. Hayatında hiç morali bozulmamış birisi tevekküle alışamaz. Cenab-ı Allah bizi bu önemli faziletlere alıştırmak ve gelecekte bekleyen daha zorlu süreçleri rahat atlatmamız için belli yerlerde gerektiği kadar bize bazı sıkıntılar yaşatarak bir antrenman yaptırıyor. Buna güçlendirme çalışması da diyebiliriz. Rabbimiz bizi bir sonraki aşamada neyin beklediğini bildiği için ona göre bir güçlendirici musibetle karşı karşıya getiriyor ki bir sonrakinde o sıkıntıyı görür görmez devrilip düşmeyelim. Onun içerisinden mukavemetli olarak geçelim. Bunu spordaki ısınma hareketlerine de benzetebiliriz. Yani kişi ısınmadan maça çıktığında sakatlık yaşayabilir. Isınmak insana hoş gelmeyebilir. Biraz meşakkatli, can sıkıcı olabilir ama bir sonraki aşamadan emniyet içerisinde geçmenin yolu yine bu antrenmanlardan geçiyor. Evet, yine Risale-i Nur'lardan bir başka paragraf.
Az önce okuduğumuz metne yakın bir metin. Masum çocukların hastalıkları o nazik vücutlara bir idman, bir riyazet ve ileride dünyanın dağdağlarına mukavemet verdirmek için bir şırınga ve bir terbiye-i Rabbaniyedir. Evet, çocuklar da hasta oluyorlar, sıkıntı çekiyorlar, ağrı çekiyorlar, ateşleniyorlar. Bazen düşüp yaralanıyorlar, bir yerlerini kırabiliyorlar. Bunlar da bir idman. Bir idman, bir riyazet. Yani riyazet aslında sıkıntılar üzerinden ruhi olgunlaşma. Sadece bedeni olgunlaşma değil. Evet, çocukken geçirilen rutin hastalıklar bedende bir olgunlaşmaya, kuvvetlenmeye sebebiyet verdiği gibi aynı zamanda ruhunda da kişinin bir mukavemete, bir güce sebebiyet veriyor. Ve ileride dünyanın meşakkatleri, zorlukları, imtihanları onu bekliyor. Bir şırınga, aşı gibi, yani her sıkıntı çocuğun dünyasında gelecekte yaşayacağı problemlerle alakalı bir aşılama yapıyor. Ve bir terbiye-i Rabbaniye, sadece güçlendirici değil, aynı zamanda prensipleri, musibetle ilgili prensipleri oturtan bir şey. Çocukken yaşadığı bir musibet anında yanlış bir prensibi varsa onu orada düzeltiyor. Gelecekte benzer bir musibete tutulduğu zaman o yanlış prensibi uygulamak yerine öğrendiği doğrusunu uygulama şansı buluyor. Bu manada bir ön çalışma diyebiliriz. Kendimiz için de, sadece çocuklar için değil, kendimiz için de şu düşünce zannediyorum yanlış olmaz. Musibetler sıralamasında her bir önceki bir sonrakine dair bir aşı manasını taşıyor diyebiliriz. Yani bir sonraki aşamada bekleyen sıkıntı her neyse onu biz bilmiyoruz fakat Cenab-ı Allah biliyor. Bize orada bir antrenman, bir idman yaptırıyor, bir riyazat yaptırıyor, prensipleri gösteriyor. Yapılması gereken ahlaki tavrı ortaya koymamıza zemin hazırlıyor. Belki yanlış da yapıyoruz. Fakat bir sonraki problemde daha güçlü, daha ahlaklı, prensipleri daha iyi hatırlayan bir şekilde bu zorlukların içerisine giriyoruz. Yani bu insanın eğitim seviyelerine de benzetebiliriz. Çocuk anaokulunda bir problem yaşıyor fakat ilkokulda yaşayacağı bir problemin antrenmanını anaokulunda yapıyor. Ortaokulda yaşayacağı bir problemin antrenmanını ilkokulda yaşıyor. Evlilikte yaşayacağı bir problemin antrenmanını okul hayatında yaşıyor. İş hayatında yaşayacağı bir problemin antrenmanını aile hayatında yaşıyor. Cenab-ı Allah kullarını böylelikle eğiterek yaşam macerasının içerisinden onların geçmesini sağlıyor.